23. sorumuz arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde U 2'ye 0 ve 1'e kök 3 vektörleri verilmiş. U vektörünün V üzerindeki dik iz düşümü W1, V vektörünün U üzerindeki dik iz düşümü W2 vektörüdür. Buna göre W1 artı W2 U artı V vektörünün K katı olarak verilmiş. K değeri kaçtır diye soruyor. Bu soruda arkadaşlar vektörlerdeki dik iz düşüm formüllerini kullanmak yerine analitik düzlem çizerek bu sorumuzu kolaylıkla çözebiliriz. Öncelikle U vektörümüzü çizelim. 2'ye 0. Dolayısıyla 2 uzunluğuna gelmiş olacak. Ve V vektörümüzü çizelim. 1'e kök 3 olacak şekilde. Bu U vektörümüz. Bu da V vektörümüz arkadaşlar. U vektörünün V vektörü üzerindeki dik iz düşümünü alacak olursak 90 derece ile gelecek. Bu arada burası 60 derece 1'e kök 3 uzunluğu, 1'e kök 3 uzunluğundan dolayı. 90'ın karşısı 2 olduğu için 30'un karşısı 1 birim olacak. Buradan da aşağıya dikme inersek şu uzunluğumuz 1 bölü 2. Buradaki uzunluğumuz kök 3 bölü 2 olacak. Dolayısıyla U'nun V üzerindeki dik iz düşümü olan W1 vektörümüz arkadaşlar 1 bölü 2'ye kök 3 bölü 2 olacak. Yine V vektörünün U vektörü üzerindeki dik iz düşümünü alacak olursak o da x eksenine paralel bir birim uzunluğunda bir vektör. Yani V2 vektörümüz de arkadaşlar 1'e 0 olacak buradan. Bu ikisinin toplamı 1 bölü 2 artı 1'den 3 bölü 2. Kök 3 bölü 2 ile 0'ın toplamı kök 3 bölü 2 olacak. Bu da K çarpı U artı V vektörüne eşit. U artı V vektöründen 2 artı 1 3 olacak. 0 artı kök 3 kök 3 olacak. Burada her iki değerin de arkadaşlar, yani 3 bölü 2'nin 3'ün yarısı, kök 3 bölü 2 de kök 3'ün yarısı olduğu için aslında 3'e kök 3 vektörümüz 1 bölü 2 ile çarpılmış diyebiliriz. Buradan K değerini 1 bölü 2 olarak bulabiliriz.